Varlığımın derinlikleri içinde sonsuz bir şükran kuyusu var. Şimdi ben bu şükran kuyusundaki minnettarlık duygularına izin veriyorum. Şimdi bu duyguların benim kalbimi, benim bedenimi, benim zihnimi, benim bilincimi, tüm varlığımı doldurmasına izin veriyorum. Bu şükran duygusu benden tüm yönlerden ışıldayarak çıkıyor ve hayatımdaki her şeye dokunuyor ve bana daha çok şükran ve minnet duyacağım deneyimler geri getiriyor. Ne kadar çok şükran duyarsam, o kadar çok kaynağın sonsuzluğunu fark edebiliyorum. Ben kaynağın sonsuzluğunu fark ettikçe minnettarlığın, şükrün kendisi beni mutlu ediyor. Bunun benim içsel neşemin bir ifadesi olduğunu fark ediyorum. Bu beni saran ılık bir bulut gibi hissettiriyor. Kendime ve bedenime şükrediyorum. Görebildiğim ve duyabildiğim için şükrediyorum. Hissedebildiğim, tat alabildiğim ve dokunabildiğim için şükrediyorum. Evim için şükrediyorum ve ona en iyi şekilde bakıyorum. Ailem ve arkadaşlarım için şükrediyorum ve onların varlıklarıyla neşe buluyorum. İşim için şükrediyorum ve işimde elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Yeteneklerim ve becerilerim için minnet duyuyorum ve bunları yaşamımda doyum yaratacak şekilde ifade ediyorum. Kazancım için minnet duyuyorum ve biliyorum ki hangi yönde ilerlersem bolluk benimledir. Tüm geçmiş deneyimlerim için minnet duyuyorum. Biliyorum ki onlar benim ruhsal büyümemin bir parçasıydı. Doğanın tamamı için şükran duyuyorum ve yaşayan her şeye saygı duyuyorum. Bugün için şükrediyorum ve gelecek yarınlar için minnet duyuyorum. Şimdi ve her zaman minnettar ve şükür dolu olmayı seçiyorum.